Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Only the most broken people
Black Panther, Yaşasın Wakanda.
can be great leaders.
Black Panther serisinin devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda ilk filmin de yönetmenliğini üstlenen Ryan Coogler oturuyor. Film, Kral T'Challa'nın ölümünün ardından yaşananları konu ediniyor.
Me know what you whisper. They have lost their protector. Now is our time.
Karlar Kraliçesi ve Prenses. Film sessiz sakin bir kasabada hayatını devam ettiren Kai ve Gerda'nın herkesin dondurulmasına sebep olan bir olaya çözüm bulmak için çıktıkları macerayı merkezine alıyor.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız...
Müstakbel Damat.
Allah aşkına isteyin şu kızı.
Müstakbel Damat, ani bir evlilik kararı alan Hasan'la Sema çiftinin kız tarafına bu evliliği duyurmak için gittikleri Kıbrıs'ta yaşadıklarını anlatıyor.
Uçmaya bayılırım, bayılırım dedi, bayıldı.
Bütün aile bir arada. Bu bizim son şansımız.
Merak etme, bayılacaklar bana, ben de.
Hadi ıs ıs, hadi kap kendini. Hadi kap, kap, kap. Aşağıya lütfen, aşağı.
Знову починається.
Доторкнись. Боїшся?
Не боюсь.
Klondike.
Це що за херня ще?
Film, Ukrayna-Rusya sınırında yaşayan hamile bir kadın olan Irka'nın köyü ayrılıkçı gruplar tarafından kuşatılmış olmasına rağmen evini terk etme işini konu alıyor.
Сторону там, де нема війни.
Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить.
Помилково влучили.
Помилками.
Tamirhane.
Siz bu arabayı alıp iki sokak ileri bırakacaktınız ancak araba burada. Sizi buna iten sebep nedir?
Anlatayım.
Erkan Kolçak Köstendil'in yönetmenliğini üstlendiği film, yetiştirme yurdunda birlikte büyüyen Yılmaz'la Müjdat'ın kendilerine miras kalan boya ve kaporta dükkanının başına geçtikten sonra yaşadıklarını anlatıyor.
Abiciğim. Bu da bir şey.
Senin bu yaptığını insan kardeşine yapmaz.
Yılmaz!
Cürdan'ın adamları kasayı patlattılar.
Hadi bakalım hayırlı işler gençler.
Kasım ayının ikinci vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Nasıl yapalım? Sizi mi yakalım kendimizi mi?
Daha yeni başlıyoruz. Müjdat. Abi. Aç dükkanı.
Böyle.